Eğer bir diyabetliyseniz bu hastalık sizi zamanla bir beslenme uzmanına çevirecektir. Fakat bildiklerinizi uygulamak her zaman sandığınız kadar kolay olmayacak. Diyabetlilerin nasıl beslenmesi gerektiğini anlatacağız. Ama önce vücudumuza giren şekerin nasıl kullanıldığını anlamamız gerekiyor. İnsan metabolizması için şeker enerji demektir. Değişik hücreler şekeri değişik amaçlarla kullanır. Örneğin kas hücreleri şekerin en önemli tüketicilerinden biridir. Kandaki şeker hücrelerde enerjiye dönüşür. Fazla şekerse karaciğerde depolanır. Ama daha fazla şeker kaçınılmaz şekilde yağa dönüşür. Aslında bu durum diyabete giden kısır döngünün başlangıcıdır. Vücudumuzdaki yağ oranı arttıkça hücrelerde şekerin kullanılması daha da zorlaşır. Bu da daha çok yağ demektir. Eğer bir diyabetliyseniz sadece dengeli beslenmeniz yetmeyecektir. Aynı zamanda hesaplı beslenmeyi de öğrenmeniz gerekir. Çünkü hayatınıza gramlar ve yüzdeler girecek, öğünlerinizi atlamamanız gerekecektir. Bir erkeğin günlük şeker ihtiyacı otuz beş gramken bir kadınınki yirmi gramdır. Biraz daha açık anlatmak gerekirse bir kadının günlük şeker ihtiyacı dört küp şeker civarıdır. Ancak insan vücudu şekeri sadece endüstriyel şekerden elde etmez. Özellikle karbonhidrat oranı yüksek gıdalar da vücudumuz için şeker kaynağıdır. Yani günlük dört küp şeker tüketip sınırı geçmediğinizi düşünmek paçayı kurtarmanıza yetmeyecek. İşte tam bu noktada işler biraz karmaşıklaşıyor. Şeker hastalarının bırakın endüstriyel şeker tüketmeyi, karbonhidrat hesabı yaparak beslenmesi gerekiyor. Bu noktada çaya kahveye şeker atmaktan vazgeçmeniz gerektiğini hatırlatmamıza gerek yok. Ayrıca gazlı içecek, pasta, tatlı, çikolatayla da vedalaşmalısınız. Artık markete gittiğinizde fiyatların ötesini de görmeniz gerekiyor. Satın aldığınız gıdaların içeriklerine de bakmalısınız. Mesela basit bir kodlama yapalım. Sonu ozla biten bir şeyler içeren her gıdadan uzak durun. Örneğin bir ürünün içeriğinde fruktoz, sakaroz, maltoz, dekstroz gibi bir şeyler okursanız o üründen koşarak uzaklaşın. Ayrıca içinde bir şeyin şurubu olan gıdaları da tüketmemelisiniz. Örneğin mısır şurubu içeren bir gıdayı hemen aldığınız yere geri koyun. Çok şeker içeren bal ve reçel gibi gıdaları tüketmemeye çalışın. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz artık fast food tüketmediğinizi varsayıyoruz. Beyaz ekmek de tüketmeyin. Posalı gıdalara öğünlerinizde yer ayırın. Kuru baklagil tüketiminizi artırın ama pirinçten uzak durun. Yazın buz gibi karpuz ve kavuna da veda edin. Çilek her zaman daha iyidir. Şekersiz ya da az şekerli meyveler tüketmeye çalışın.
Tükettiğiniz süt, yoğurt ve peynir gibi hayvansal gıdaların light olması artık önemli. Tuzu ve alkolü de hayatınızdan çıkarın. Krema, kaymak, tereyağı ve margarinden uzak durun. Kırmızı et tüketmeyin. Mangal partilerine beyaz etle devam etmeniz gerekiyor. Porsiyonlarınızı küçültün ve sıklaştırın. Tip bir diyabetliyseniz üç ana ve üç ara öğünü her gün aynı saatlerde tüketmeye özen göstermelisiniz. Tip iki diyabetliyseniz kilo kontrolü anahtar nokta. Diyet ve egzersizle kilonuzu kontrol altına almaya çalışın. Kendiniz yapamıyorsanız yardım alın. Uygun kriterlere sahip hastaların cerrahi yöntemlerle tip iki diyabetten kurtulabildiğini unutmayın. Bu seçeneği doktorunuza danışın. Mutfağa gidip güzel ve sağlıklı bir yemek yapmanın vakti geldi. Bir baş